Merhaba sevgili tıraş severler. Yine bir sakal tıraşında beraberiz. Sakallarımız uzadı. Ne kullanacağız? Porsuk kılı tıraş fırçası, fırçası. Şöyle bir markası var. Ee, mühle kullanacağım. Mühle R kırk bir. Bir de Shark jilet kullanacağım. Bayağıdır kullanmıyorum. Benim için çok keskin bir jilet. Biraz böyle tahriş edici bir jilet. Ee, daha önce de usturada kullanmıştım. Şimdi de tıraş aletinde deneyeceğim. Arada fark olacak mı bakalım. Hemen jileti de değiştirelim aklımızdayken. Hop. Bu Shark şey olması lazım. Mısır üretimi. Mısır'da üretilen, evet, Made in Egypt yazıyor. Hemen gösterelim yakından. İnşallah oku, okunuyordur. Evet, okunuyordur. Sizin gözleriniz keskindir ama benimki değil. Çünkü jilet düştü. <laughs> Gel takalım şunu. Hadi bakalım. Acele etmeden. Evet, aletimiz, jiletimiz hazır. Sıcak suyumuzu da açalım. Porsuk kılımızı ıslatalım, yumuşatalım. Şöyle bir gelsin. Hoppa. Ondan sonra sıcak suyumuzu koyalım. Atalım şeye. Burada Berber Bey'in kendi yaptığımız tıraş sabunumuz var. Porsuk kılı merak edenler, hop, dur fazla suyunu alalım hemen. Daha önce de kullandık, bir defa incelemesini yaptık. Uçları birazcık batıyor gibi geldi bana. Suyu sevmiyor, hemen salıyor. Ve dağılıyor. Gördüğünüz gibi. Böyle çok dağılan, genişleyen bir fırça. Kılları biraz daha kalın ama sanki bana öyle geldi. Ya uçları sivrilmiş gibi. Az daha su yapalım.
Sabunlarken çok açılıyor. Sanki avucunuzun içini sürtüyormuşsunuz gibi. Şöyle biraz sıkıp şu şekilde yapılsa daha iyi olacak. Evet, ön hazırlık tamam. Şimdi gelelim tıraşa. Hep boyun altından başlıyorduk. Şuradan başlayalım. Hop. Jilet ilk başta yoldu. Sonradan toparladı gibi. Hem yoluyor hem kesiyor jilet. Ee, makine ilk bastırdığımızda jilet önce yoluyor, sonradan kesiyor.
O ne ya? Wow. Jilet kesme esnasında çok hissettiriyor. Ama tıraş sonrası pek bir şey hissetmiyor da kıl kalmış ya. Yani bir perde daha ister. Biz köpüğümüze devam edelim. Evet, ikinci perde, perde daha temiz oldu. Evet, şimdi daha iyi oldu. Tek perdede sakalları tam kesmedi. Yani kesti de kalıntılar vardı. İkincide daha temiz oldu.
Yüzümüzü yıkayalım. Tıraşımızı olalım şimdi. Güzel kokalım değil mi? Bunu kullanalım. Redken'e bitiremedik daha, onu kullanacağız. Önce şunu kullanalım da bir yanalım ya. Abo. Bayağı bir yakıyor. Yakıyor efendim, durduramıyoruz. Sonra gelelim Redken'e. Oldu. Bu tıraş burada biter. İyi günler sevgilim. Ney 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 ney. Bir dahaki tıraşa görüşürüz.